Abi söylemesi ayıp. Hani ben belediye başkanlığından biri peşindeyim ben onun.
Recep Tayyip Erdoğan'ın mı?
Recep Tayyip Erdoğan'ın peşindeyim. Ondan bir kötülük görmedik. İyiliğini gördük, kötülüğünü görmedik. Belediye başkanlığından beraber diyorum, ondan beraberim diyorum yani.
Ne yapıyorsunuz beraber?
Yani orada hani belediye başkanlığında konvoylar geziyorduk. Benim arabayla birlikte gittim. Oralara dolaştık onlarla beraber.
Peki size ne yardımı oldu?
Ya bana ne yardım oldu? Bana bir iş yardımları oldu. O oldu, bu oldu. İşte başka bir şey yok.
Yani size bir iş yardımı olduğu için mi destekliyorsunuz?
Estağfurullah. Ben zamanından beri ben zaten onu destekliyorum.
Sevdiğiniz için destek.
Sevdiğimiz işe. Hani benim memlekette olduğundan için yani.
Rizeli misiniz?
Ben de Rizeliyim.
Siz mi geçinirken zorlanıyor musunuz?
Estağfurullah. Şu ana kadar bize zorlandığım değilim.
Hiç zorlanmadınız.
Hiç zorlanmadım.
Nasıl zorlanmadınız?
Ben zorlanmadım işte.
Ne kadar maaş alıyorsunuz da zorlanmıyorsunuz?
Ben aldığım ay 7 milyar 200 milyon maaş alıyorum.
Kira veriyor musunuz?
Kira vermiyorum. 4 tane dairem var benim.
Ha, sizin 4 tane eviniz var.
Kendi kiram
Ne zaman aldınız evlerinizi?
yani evlerim yani ben hani ne zamandan beri değilim? Ben 20-29 senedir benim hep 4 tane evim var benim.
Babadan mı kaldı?
Yok.
Ne iş yapıyordunuz?
Babadan bir tane var. Gerisi benim.
Ha, çalışıp aldınız.
Evet. Ben o para
Mesela şimdi 4 ev alabilir misiniz?
şu
Bugün bir genç çalışsa sizin gibi böyle canını dişine taksa alabilir mi?
daha dün aldım.
Dün aldınız.
Evet.
Ne aldınız?
Daire aldım.
Nasıl aldınız?
Nasıl parayı verdim aldım.
7 bin lira maaşla nasıl ev alıyorsunuz?
Niye? Ben sadece 7 bin lira maaş değil ki, benim çay da var.
Ha, çay geliriniz var.
Tabii.
Kaç ton çayınız var?
Benim 49 dönüm arazim var benim.
Kaç ton veriyorsunuz çay?
Şu anda ben 1 Mayıs sürümde 10 ton veriyorum.
10 ton. 10 ton bir şey değil yani. 10 ton çayla ev alınmaz.
Bayağı para. Ya, ev orada yani benim ev şey orada annemin maaşı var.
Evi kaça aldınız?
Evi ucuza aldık.
Kaça?
Hani şeyden aldık biz. O şeyler oluyor ya icra şeylerinde
Ha, düşmüş evi aldınız. İcraya düşmüş evi aldınız.
artırma.
Kaça aldınız?
Ya şu anda adam 29 bin lira aldık.
29 bin lira.
29 milyara aldık onu.
29 bin lira.
29 trilyon.
29 milyon.
Milyon yani milyon.
29 milyonu aldınız.
Evet.
Nasıl aldınız 29 milyon?
Hani artırma alıyorlar, artırmadan bize kaldı yani o.
Nasıl?
Artırma olduğundan öyle bize kaldı yani. Bak.
29 milyonu nereden buldunuz da ev aldınız?
Niye?
29 milyon çok büyük para değil mi?
Benim için küçük para o.
Nasıl küçük ya?
Ben parayla oynuyorum. Parayla oynadım diyor. Hadi.
7 bin lira maaşla geçiniyorum diyorsunuz. 29 milyonu ev aldım diyorsunuz. Nasıl oluyor bu?